Arkadaşlar merhaba. Yeni yılın ilk ilanı. Konya İli Karatay Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere memur alım ilanı var. Karatay Belediye Başkanlığı bünyesinde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere mahalli idarelere ilk defa atanacaklara dair sınav ve atama yönetmeliği hükümlerine göre aşağıda kadro, ünvanı, sınıfı, derecesi, adedi, nitelikleri, K P S S puan türü, K P S S taban puanı ve diğer şartları belirtilen boş kadrolara açıktan atama yoluyla memur alınacaktır. Linki e, videonun altına atacağım. Yine detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ben e, şu anda atamalarla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Şehir planlamacısı arkadaşlar. Kadro derecesi beş ile başlayacak. Bir kişi alınacak. Bayan ya da erkek fark etmiyor. K P S S P üç puanının en az yetmiş olması gerekiyor ve şehir ve bölge planlama lisans programından mezun olması gerekiyor. Memur alınacak. Kadro derecesi yedi olacak. dört kişi. Hangi niteliklerde? Kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi, ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, ekonomi ve idari bilimler, ekonomi ve idari bilimler programları, ekonomi yönetimi bilimleri programları, işletme, işletmecilik, işletme maliye, iş idaresi, iş idaresi ve iktisat, yönetim organizasyon, yönetim bilimleri, yönetim bilimleri programları, yönetim bilimleri ve liderlik, muhasebe ve finansman, muhasebe ve finansal yönetim, muhasebe ve finans yönetimi, maliye, muhasebe ve maliye, maliye muhasebe, muhasebe ve maliye, yerel yönetimler lisans programlarının birinden mezun olması gerekiyor. K P S S P üç puanının en az yetmiş olması gerekiyor. Bayan veya erkek fark etmiyor müracaat edeceklerde. Ve tahsildar kadro derecesi on olacak arkadaşlar. iki kişi alınacak. Yine P doksan üç puanının yetmiş olması gerekiyor en az. Kadın veya erkek. Mezun olacağı bölümler mahalli idareler, mahalli idareler zabıta, yerel yönetimler, işletme, muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe, muhasebe ve vergi uygulamaları, maliye. Ön lisans programlarının birinden mezun olması yeterli. Başvuru şartlarını dediğim gibi linki atacağım. Buradan kendiniz bizzat okuyabilirsiniz. Ben ana temalara Değinmek istiyorum. Özel şart, özellikle iki bin yirmi yılı K P S S puanını sınavına girmek ve K P S S puanının yetmiş ve üzeri olması gerekiyor. Bu önemli arkadaşlar. Ee, diğer tüm detayları yine bakarsınız, okursunuz sizler. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Başvuru şekli, tarihi ondan bahsedeyim. Ee, başvurular on yedi Ocak iki bin yirmi ikide başlayacak ve yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde bitecek. Mesai saatleri içerisinde sabah sekiz otuzla on altı otuz saatleri arasında müracaatlarınızı yapabileceksiniz. Müracaatlar elektronik ortamda belediyemizin insan kaynakları et karatay nokta bel nokta tr e-posta adresine elektronik ortamda gönderilen başvurulara kurumumuzca insan kaynakları et karatay nokta bel nokta tr e-posta adresinden başvuru mailinin ulaştığına dair teyit maili atılacaktır diyor. Bakın. Yani başvurduğuna dair elektronik ortamda size geri mail gelmesi gerekiyor başvurduğunuza dair. Şahsen yapılacak başvurular için de Karatay Belediyesi Hizmet Binası'nda bulunan Hizmet Masası birimine Akçeşme Mahallesi, Garaj Caddesi, No beş, Zemin Kat, Karatay, Konya. Şahsen de başvurabiliyorsunuz. Elektronik ortamda da başvurular var. Elektronik ortamda da size teyit mesajı geliyor başvurunuzun alındığına dair. Veya iade taahhütlü posta yolu ile yine Karatay Belediyesi, Akçeşme Mahallesi, Garaj Caddesi, No beş, kırk iki bin sıfır yirmi, Karatay, Konya adresine gönderebileceksiniz. Eksik bilgi ve belgelerle ya da niteliklere uygun olmadığı halde yapılan başvurular belediyemize değerlendirmeye alınmayacaktır diyor. Postadaki gecikmeler ve duyuruda belirtilen süre içerisinde yapılmayan başvurular da dikkate alınmayacaktır diyor arkadaşlar. Gecik, geciken postalardan da belediyemiz sorumlu değildir diyor. Bunu unutmuyoruz. K P S S puanlarına göre en yüksek puanlı adaydan başlamak üzere atama yapılacak. Boş kadro sayısının beş katı oranında da aday sözlü mülakata çağrılacaktır diyor arkadaşlar. E, sınava çağrılacak son sıradaki adayla aynı puana eşit olanlar da çağrılacak. Sınava katılmaya hak kazanan adayların listesi, sınav yeri ve zamanı da sıfır bir sıfır iki iki bin yirmi iki tarihinde belediyemiz w w w nokta karatay nokta bel nokta tr internet adresinde ilan edilecektir diyor arkadaşlar. Başvurularınızdan sonra mülakata çağrılacak arkadaşlar bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde belediyenin karatay nokta bel nokta tr İnternet adresinden ilan edilecektir arkadaşlar. Başvurusu kabul olup sınava çağrılan adaylara kimlik bilgileriyle sınav yeri ve tarihinin bulunduğu sınav giriş belgesi posta yolu ile gönderilecektir. Sınava katılma hakkı elde edemeyen adaylara da herhangi bir duyuruda bulunulmayacaktır diyor. Burada sınav yeri, zamanı, konuları var. Sınav yeri yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihinde sabah dokuzda Karatay Belediyesi'nin hizmet binasında yapılacaktır. Konuları buradan sizler detaylı olarak inceleyin. Başvurmayı düşünen tüm arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın.